Et istiyorum.
Örümceğin delisini de ilk defa görüyorum. Modelin ne lan senin? Bu muymuş abi? İnsan yüzlü örümcek görenlere hayrete düşür. Ulan hayrete düştüm. Abi renkli menkli desenli bir örümcek. Bunu insan yani bulutlar da benzeyebiliyor, yıldızlar da. Bir tane yorum var, ne alaka bana <laughs> benzemiyor. Evimi belli değil, lütfen işinizi yapın. Öncelikle bunun için en doğru kişiyi aradınız hanımefendi. Yarışlardan arta kalan zamanlarımda bizzat kendimin geliştirdiği ve aynı zamanda da kendi üzerimde parfüm olarak kullandığım atla deve değil ya dokuz bin adlı böcek ilacım sayesinde bu sorunu kökünden çözeceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Ablacım örümcek dediniz, içerideki başka bir şey. Kimlik sorsam bana çıkartıp kimliğini gösterecek.
Örümcekten sıçmak ne kadar zor biliyor musun? Ağla beraber çıkıyor, o da ağa yapışıyor, o da gıçıma yapışıyor. Ben de istemez miyim sizin gibi löp diye sıçmak?
Ne dertler var be. altı yaşında kimse uyanmasın diye gece evde çişe giden ben. Beni sok, beni sok. Lan ensemde dolaşma, gıdıklanıyorum. <laughs> İyiyim arkadaşlar, sıkıntı yok, Spider olacağım. <laughs> O, o, kafam, o, sadece ölüyorum. Instagram'daki kızlara bin basarım. Spiderman, Spiderman, bak geliyorum seni yakalamaya lan. Ağımı atarım, diğer örümceklerle yatarım. Ahanda yakaladım. Beni hastaneye kaldıralım. Gel buraya, kaçma, seni görümce adam yapacağım. Yine kapıyı suratıma kapatacaksın değil mi? Bu sefer yemezler. Yine yedim. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış.
Önüne geleni yemiş çünkü karnı çok acıkmış.
Bebeğin merdiveni buraya yerleştiriyoruz ama tırmanmıyoruz bile. Sadece böyle daha güzel gözüküyor diye koydum. C dördü de alalım. Buradan Roblox serverlarından Counter serverlarına geçiyoruz. Buradan da İngiliz anahtarını alıyoruz. Bunu kullanabilmemiz için ise bir İngiliz'in evi lazım.
Tamam oğlum, ben bitiririm oyunu.
Evet çocuklar, öğretmeniniz geri döndü. Peki bu hangi renk? Bu sefer de ben söylemiyorum. Enaktar gibi sadece kaybolduğunda aranan biri olmak istemiyorsan nasıl olsa hep o paspasın altındadır, rahatlığını vermeyeceksin kimseye. Ben niye bu kadar yükseldim?
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalır ben
Hadi kaçalım buradan arkadaşlar. Ben düştüm, beni bırakın, kendinizi kurtarın. Beni unutmayın ama olur mu? Çocuğunuza benim ismimi verin.
Hadi güle güle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün burada Lor, Lor, Lor peyniri, Lorraine Cheney'nin mezarında toplanmış bulunmaktayız. Kendisi hayatı boyunca dikine giden bir insandı ve o yüzden de bu merdiveni çok severdi. Vasiyetinde beni bu merdivenle gömün demişti. Ama mezara sığdıramadık çünkü biraz toplu bir hanımefendiydi. Bu merdivenle nerelere tırmanmadı ki? Ayşe teyzelerin bahçeden dut mu toplamadı? Ağaçtan kedi mi indirmedi? Evdeki ampulü mü değiştirmedi? Yani bu merdivenle çok anısı vardı. İyi kadındı. Ama işte takdiri ilahi.
Ben de bir örümcek suresi okuyayım bari.
Ay düştüm arkadaşlar. beş saatin sonunda gördüğünüz gibi daireden düşmüş bulundum. E, bu da böyle bir challenge'tı arkadaşlar. E, bunun gibi daha çok videolar istiyorsanız ve ailemize katılmak istiyorsanız daha önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben altı katlı villamda havyarımı yerken siz de bu videoları zeytin ekmekle birlikte izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.